Herkese merhaba. Ahmet Selim Şimşek ben. Bugün size bir kedi hikayesi anlatmak istiyorum. Daha önce kedinin hikayesi resimlerde anlattım veya ufak bir konuşma yaptım kediyle ilgili. Ve sürekli örnek getireyim karşınıza bir paylaşımlarla yaparım, fotoğraflarla veya kısa reels'la. Reels dediğimiz Instagram'da kısa videolar oluyor on beş yirmi saniyelik veya TikTok'ta da bu kedi e, paylaşıyorum ama paylaşma sebebim de milleti teşvik amacıyla yapıyorum bu paylaşımı. Yani kedi, özellikle şimdi söylemek istiyorum, kedi zor durumda olan bir kedi değil. Kedi, hangi kedimiz bu? Benim sitede, benim evim altmış yetmiş metre ilerisinde yerleşen bir tane kedimiz var. Kedinin bir patisi eksik. Ön sağ patisi eksik. Hatta bir tane cins kedi aynı zamanda. Kedi size bir göstereyim. Kedi çünkü tanırsınız. Yani özellikle sürekli takip eden insanlar tanırlar bu kediyi. Bu kedinin hikayesi anlatacağım ben size. Yani tam en ince değil. Çünkü kediyi sık paylaşıyorum. Yani örnek getireyim, milletin teşvik amacıyla, hayvanların sevgisini çoğaltma amacıyla paylaşımlar yapıyorum. Ve ister istemez bu kedi sürekli soruluyor bana. Yok bu kedinin yuvası var mı? Sahiplendirmek ister misiniz? Veya kediye çok üzülüyoruz. Yani tabii ki şimdi bir patisi eksik doğru ama kedi de şu anda oynamak istiyor orada. Bir şeyler gördü. Yani bizim bu kedi arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle yerinden çok mutlu. Bakın oynuyor, atlıyor, zıplıyor. Yani bir şeyler gördü, oynamak istiyor ve aynı zamanda bu kedinin burada çok anlaştığı arkadaşları da var. Yani arkadaşları dediğimiz zaten bizim kedilerimiz. Arkadaşları da var burada. Yani bunun ismi Spikey, şu aşağıdaki kedi veya Carlo. Yani bugün size bizim şu yakışıklı kedimiz Bagheera isimli kedimiz anlatmak istiyorum. Yani bu kedi çünkü gerçekten ve gerçekten yaklaşık üç senedir burada. Bunu geçen seneden beri paylaşımlarımlar yoğunlaştı. O zamandan beri bu kedi paylaşıyorum. Bakın arkadaşlar, ilk paylaşımlarda görebilirsiniz. Ama bir yıl olduğu halde hem kedi hem kendisi hem arkadaşları hepsi burada duruyorlar yani. Hepsi burada duruyorlar. Hepsi mutlular ve hiçbir ihtiyaçları yok. Çünkü bir kedinin derdi, asıl derdi karnını doyurmak. Kedilerin zaten burada hem yağmurdan korunuyorlar gördüğünüz gibi, hem mamaları var. Yani hem mamaları kaç tane kap burada dolduruluyor. Güzel bir kedi evleri var ve ayrıyeten site içinde yaşıyor. Antalya, Manavgat, Side'de yaşıyorlar bu kediler arkadaşlar. Yani yaşadıkları yeri araba yok, köpek yok, motor yok, hayvan düşmanı yok mu diyeyim artık. Hayvanları sevmeyen insan yok mu diyeyim artık.
Yani bu hayvanlar hepsi burada iç içe yaşıyorlar. Yani onun için size tekrarlıyorum. İnsanlar sürekli soruyorlar bana, bu kedinin hikayesini merak ediyorlar. Bu kedi sokakta mı yaşıyor? Bu kedi e, sahiplenmek istiyoruz. Yani arkadaşlar kedinin sahibi benim. Kedi burada yaşıyor. Burada o kadar kedimiz var. on tane kedimiz var. Kedi sokakta değil. Kedi site içinde yaşıyor. Evime yakın. Kedi burada yemeğini yiyor, suyunu içiyor. İstediği gibi ileri gidiyor, geri geliyor, oynuyor, zıplıyor. Kedinin burada hiçbir sıkıntısı yok yani. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü kedi burada ayağı felç olmuştu. Felç oldu derken kırılmıştı yani. Maalesef bütün sinirleri kopmuştu. Bacağı aldırmak zorunda kalmıştık. Yani arka patisi de platin var aynı zamanda ve bu kedi asıl bize yan taraftaki kapalı olan otelden buraya kaydı. Yani bir kedi sahibini kendi seçer ya. Ondan sonra kedi birkaç kere eve götürdüm. Kedi buraya geri döndü. Kedi burada yaşamak istiyor. Yani kedi şu burada hayatından mutlu. Yoksa ben bu kedi burada bırakacak olan bir kişi değilim tabii ki yani. İster istemez her gün zaten burada görüyorum. Sabah, öğle, akşam veya yani kedi burada her zaman gördüğümüz için gözüm önünde kedi ve kedinin gerçekten hiçbir ihtiyacı yok. Merak edenler ve gerçekten merak edenler yani çünkü çok yazan oluyor yani. Her gün sahiplendirme, yuvalandırma yılan çıkıyor karşıma ve insanlar çok yazıyor bana. Yani çok yere yuva yılan açılıyor ve maalesef kimse kedisini sahiplendirmiyor, köpeğini sahiplendirmiyor. Ama bu kedi gelirse zaman herkes sahiplenmek istiyor. Ben insanları anlamıyorum yani. Sahiplenmek isterseniz kedi çok. Yani sırf muhabbet olsun diye değil yani. Çünkü bir kedinin bakımı da belli. Alacağınız kedi, kedi de belli. Ben şimdi bu kediyi nereye vereyim? Kendisi gitmek istemiyor. Evime gelmek istemiyor. Buraya yaşamak istiyor. Ama sahiplenmek isteyen gerçekten bir vatandaş varsa bana yazabilir. Her türlü bir kedi buluruz oraya yani. Ama tabii ki takip şartıyla yani. Ben herkese öyle bir kedi vermem yani. Kendim mesela bugüne kadar bir kedi sahiplendirmedim. Ama ister istemez e, sosyal medyada bayağı bir aktif olduğumuz için insanlar yazıyor. Ya sahiplenebileceğiniz kişi var mı? Çevreniz geniştir. Benim çevremden birebir kimse yok yani. Çünkü ben bugüne kadar dediğim gibi kedi sahiplendirmedim. Ama isteyen var ama biliyorum sahip çıkamayacaklar biliyorum. Sanki alacaklar, üç beş ay bakacaklar. Ondan sonra tatil zamanı gelir. Ondan sonra yok memleket tatile gidemiyorum, yok şunu olamıyorum, yok tüy döküyor, yok bilmem ne oluyor. Kediden bir de kurtulmak istiyor bir şekilde. Ondan sonra sokağa bırakılıyor. Son çare. Onun için ben kimseye kedi vermek istemiyorum. Getiriyorum, buraya bırakıyorum özellikle. Bakın şurada yaşar kedi gider. Maması da her zaman var burada. Bakın kaç tane mama kap gösterdim size zaten. Rahat rahat yaşarlar ve evimin önünde bırakıyorum. Ya iş yerin önünde bırakıyorum yani. Ama sahiplidir aynı zamanda bu kediler yani. Kediler bizim buranın kedileri yani.
Kedi sahiplenmek de aynı zamanda bir sorumluluk sahip, sorumluluktur yani. Çünkü bir canlı var evde yani. Yemeğini ister, sevgi ister, sevilmek bakın bak mesela şöyle eğildim şu anda, bakın bu kedi hemen geldi. Hemen sevilmek istiyor yani. Bu kedi şu anda benim yanımda durma sebebi belli zaten. Sevilmek istiyor yani. Tek istedi bu yani. Sevilmek istiyor bu kedi. Bakın. Ha, sevilmek istiyor yani. Gördünüz mü? Sevgiye muhtaç yani. Başka bir şey değil. Onun için arkadaşlar sizden rica ediyorum, sahiplenmeden önce bir daha düşünün lütfen. Yani bakın tatile gideceksiniz, kediye bakılması lazım. Tüy döker bir kedi yani. İlkbahar sonbahar tüy döker. Yani bunlar en büyük bahaneler maalesef. Alıyorlar, e, yuva yılan açıyorlar. Sonra kimse sahip çıkmayınca en son çare gidip bir parka bırakıyorlar. Bir yere bırakıyorlar hayvanları. O da tabii ki hiç iyi bir şey değil yani. Onun için arkadaşlar lütfen bir daha düşünün bunu, özellikle yani bir kedi, bir hayvan sahiplenmeden önce lütfen bunları bir daha düşünün. E yani size burada demek istedim. Asıl mevzumuza geri dönelim. Bizim buradaki bir patisi eksik olan kedi ismi Kedira, pardon ismi Bakira ve burada çok iyi durumda. Sitenin içinde yaşıyor. Hiçbir eksiği yok. Kediye bakıyoruz. Kedi zaten bizim kedi burada. Site içinde yaşıyor. Eve götürdük. Evde yapamadı. Duramıyor. Depresyonlara girdi. K F kapısını açtık gibi direkt çıktı, kaçtı. Üç patisiyle koşa koşa gene bu alana geri geldi. Yani kedi yapamıyor yani. Zaten yaşı da ufak değil. Ama onun için arkadaşlar merak eden olan insanlar hepinize teşekkür ediyorum. Yani bu kedinin durumu iyi ve gerçekten hiçbir ihtiyacı da yok. E bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Size kedinin hikayesi anlattım. Kazadan dolayı patisini kaybetti. Ee, o şekilde sokakta bulunmuştu. Bizim otele getirildi. Yan taraf otele, otelden buraya kaydı. Eve götürdük. Evde yapamadı. Buraya geri geldi. Yani kedi hayatından memnun. Hiçbir ihtiyacı yok ve kısmet olursa karşınızda sık sık gene bu kedi karşınıza çıkacak önümüzdeki paylaşımlar. Ama yaptığım paylaşımlar dediğim gibi e, kedinin yuva ihtiyacı olduğu için değil. Milleti yani teşvik amacıyla bakın üç patisi de kal, üç patili de kalabilir veya bir gözü de kaybedebilir ama bunlar yine dünya güzelleri. Bu şekilde tabii ki sahiplenebileceğiniz hayvanlar çok bu şekilde. Benim veteriner var burada ileride. Yani veterine gittiğim zaman her zaman orada yani gerçekten çaresiz hayvan orada bir kafeste var, bakılıyor. Nereden geldi bu kedi? Soruyorum, örnek getireyim. Ya bizim veteriner önünde bırakıldı bir karton işte ve gitti. Bir baktım bir tane kedi var. Patisini kestiler. Bu nedir? Kesmek zorundayız. Kimin bu? Hiç kimsenin dediler. Yani her şekilde sahiplenmek isterseniz eğer bir kedi, her türlü bir kedi bulunur. Bakın benim kediler hepsi nerede geldi? Hepsi sokaktan geldi. Benim evimde hiçbir cins kedi yok yani. Çevremde de yok. Ha bir tek bu üç patili var. Russian Blue. Yoksa bunlar hepsi yani sokaktan gelme kediler. Çaresiz kediler getirdik, birleştirdik burada. Ya buraya bırakıyoruz ya evimizin önünde ya iş yerimizin önünde öyle. Yani kediler de bu şekilde sahipleniyoruz biz.
Bir de bu şunu bir de bir bakın da. <laughs> Bunu da çok seviyorum. Şöyle şişman suratlı biraz. Cana yakın bir kedi. Yani hep öyle masum bakıyor. Halbuki çok mutlu bir kedi. Bizim yakışıklı kedimiz. Yani çok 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 yakışıklı olan kedimiz şişman suratlı her zaman buradadır yani. Buna bir ara bizim yönetim başkanı dedi ki buna maaş bağlayalım dedi. Hep buranın bekçiliği yapıyor bu şekilde. Bunun hikayesi de tabii ki başka bir zaman anlatacağım size. İyi arkadaşlar, benim yanımda her zamanki gibi Spikey var bu alana geldiğim zaman. Daha önce de bunun hikayesini anlattım size. Bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki video görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.